Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Baldi'nin bahçesini buldum. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Arkadaşlar, Baldi'nin bahçesini buldum. Yanlış duymadınız beyler gençler. Baldi'nin bahçesini buldum ve ama arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Baldi'nin bahçesini buldum arkadaşlar. Baldi'nin bahçesini buldum. Ve biliyorsunuz şöyle bir kasa vardı. Bu kasanın numarası da arkadaşlar, bu kasanın numarası 741'di. 745'ti pardon. 745 open ama Baldi bizi trollemişti. İçeriye hiç para koymamıştı. Sadece bir tane telefon hediye etti ve kasayı hediye etti bize. Ama iyi yani, satış yaparız. Kasayla da satış falan. Hemen size Baldi'nin bahçesini göstereyim. Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unuttum. Baldi'nin bahçesinde 5-10 tane tavuk var. 3-5 tane horoz var. 2 tane büyük kaz var. Bir tane büyük ördek var. 2 tane de küçük yavru ördek var arkadaşlar. Düşünün. Baldi o kadar zengin. Ama biz de bir aralar zengin olacağız. Şimdi Baldi'nin bahçesini göstereyim. Şurası arkadaşlar. Şurası. Bakın. Ama arkadaşlar Baldi'nin bahçesindeki tavuklar, horozlar, kazlar, ördekler gözükmüyor. Çünkü biraz da kedi var arkadaşlar. Bir tane ya da 1, 3 ve 2, 3 tane de kedi var. Ama arkadaşlar gözükmüyor bahçe. Tavuklar falan da gözükmüyor. Çünkü ağaç yüzünden, koca bir ağaç var. Ama belki aşağı inerim gösteririm size. Baldi'nin bahçesi orası. Arkadaşlar bu arada Messenger ve Facebook hesabıma hepinizi bekliyorum. Messenger ve Facebook hesabımı yorumlara bırakıyorum. Yorumlara gidip yorumlardan Messenger ve Facebook hesabıma bakıp beni Messenger'dan ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Gördünüz yani Baldi'nin bahçesi. Bugünlük video bu kadar. Bay bay.